Mukesh, kolay gelsin. Kabak mı yapıyorsun?
Şimdi kabağın tam mevsimi. O yüzden sık yapıyorum.
Ama ben kabak sevmem. Ben nohut yapayım. Aa, un getirsene. Bekle.
Söyleyin hanımım. Hayır olmaz. Bunu yapamam. Orada sürekli kavga çıkıyormuş. Hem yemekler de güzel olmuyor. Bunu yapamam.
Hayır Mukesh, öyle bir şey olmaz. Hem itiraf edeceğin için seni iyi bir yere koyarlar.
Yani?
Orada sadece suçunu inkar edenlere kötü davranıyorlarmış. Sen gidip hatanı kabul edeceksin, tamam mı? Kimse bir şey demeyecek. Hem ayrıca sadece bir iki gün Pari benim arkadaşım biliyorsun. Annesi de kendi annem gibi. Hem o kolye çantasına nasıl girdi hiç bilmiyorum. Artık yaşlandı, nezaret ona göre değil, kötü gelir. Sen akıllısın, anlarsın. Bütün ümidimi sana bağladım. Lütfen beni kırma.
Beni dövmeyeceklerine emin misiniz?
Bana güvenmiyor musun? Dedim ya, bir şey olmayacak.
Bu kız laf anlamıyor. Tam da ortalığı karıştırmıştım. Çok zor durumda kalacaklardı. Ama o 2 dakikada her şeyi unuttu.
İşte param burada. Kalanını da hesabına göndereceğim.
Peki hanımım. Ama orada bir sorun çıkmasın.
Bir şey olmaz. Ben buna asla izin vermem.
Mukesh ne oldu? Burada aylaklık yapma. Git. Çamaşırları yıka. Bütün kıyafetlerim çamaşırlıkta. Hadi.
Peki gidiyorum.
Ne oldu? Niye böyle sinirlisin?
Niye mi? Senin yüzünden. Bu yaptıklarına sinirlendim. Senin yüzünden aklımı kaçıracağım.
Galiba bizim konuşmamızı duymuş. Nine, Pari ile annesini bu halde görmeye hiç katlanamıyorum. Hem Sancu da şimdi burada değil ya.
Çok güzel. Burada olmaması çok güzel. Çünkü burada olsaydı o da Pari'yle ağlardı. Ve karakola gider Pari'ye destek verirdi.
Yapma lütfen. Utanmadan böyle şeyler söyleme.
Niye utanacakmışım? Gerçeği söylüyorum. Dediklerim yalan mı?
Seni dinlemek istemiyorum. Şimdi izninle teyzemi hapisten çıkartmaya gidiyorum.
Mutlaka bu Neeti'yi durdurmalıyım. Yoksa Pari ile Neeti ayrı düşmeyecekler.
O kolye nasıl oldu da çantama girdi? Onu ben çalmadım ya da yanlışlıkla oraya girmemiş. Mutlaka biri kolyeyi çantama koymuş olmalı. Ama kim? Kim böyle bir şey yapabilir?
Bu yaptığın çok yanlış. Pari'nin annesi benim annemdir. Ona bunu nasıl yaptın? Biliyor musun? Onları tanıyorum. Onların hiçbir şeye ihtiyacı yok. Eğer bu gerçeği bu evdekiler bilseydi ona kesinlikle hırsız demezlerdi.
Bunu kim için yaptım? Senin için yaptım, kendim için değil. Eğer bunu anlamıyorsan anlama. Ben karışmam.
İyice düşün Gurprit. Bunu kim yapabilir? Bunu kim yapabilir? Gurinder mi yoksa? Aa evet. Bana kolyeyi o göstermişti. Sonra çantamdaydı. Ah, olamaz. O bunu neden yapsın? Bunu yapamaz. Pari'nin oğlunun canını kurtarmıştı. Bu solucana mı? Ha. Bu konu hakkında herkesten çok o konuştu. Ve kimseyi de dinlemedi.
Nereye gitti?
Ah. <coughs> Ay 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 ay, çok özür dilerim.
Bu demek ki orada bana bilerek çarptı. Eğer o çarpmasaydı kolyenin çantamda olduğunu başka hiç kimse görmeyecekti. Yani kolyeyi...
Ne gerekiyorsa onu yaptım. Sana da yanlışlıkla söyledim, yoksa kimse bilmeyecekti. Pari bütün ev işlerine koşuşturuyordu. Sanki bu ailenin reisi oydu ama Suloçna senin kolunu kanadını öyle bir kıracak ki bu evden gidince bir daha evlenmeyi rüyanda bile göremeyeceksin. Kapana sıkıştın. Buradan çıkamazsın. Artık kaderinde sadece acı ve kederden başka bir şey yok. Evet. Ne düşündün?
Artık düşünsem ne olur? Sen zaten yapacağını yaptın. Polisler onu tutuklarken onu savunmalıydım ama ben sustum. Ama artık olmaz, bu ona karşı görevim. Onu hep annem gibi gördüm. Bu yüzden bu haksızlığa izin veremem ben. Ona destek olmayarak hata yaptım. Yanında durmalıydım. Tamam peki. Bir hata yapmış oldum ama bu hatamı düzeltebilirim. Teyzem hırsızlık yapmadı. Bunun cezasını da çekmeyecek.
Bu konuyu niye düşünüp duruyorsun? Hatırlasana, artık Pari ile arkadaşlığınız aynı değil. Kızım, geçmişe takılıp kalma. Gerçeklerden kaçan insanlar geçmişe saplanıp kalır. Yoksa sen korkuyor musun? Gerçeklerle yüzleş. Bak akılsız kızım, bu bir fırsat. Böylece Pari ile artık arkadaş olmadığınızı anla. O artık senin rakibin ve bu gerçeğin ta kendisi. Bu gerçeği ne kadar erken kabul edebilirsen her şey o kadar kolay olur ve ayrıca Gurpreet'e gelince sen delirdin mi? O senin annen mi? Anne aşağı, anne yukarı, anne anne, o Pari'nin annesi Pari'nin iyiliğini düşünüyor ve ona dua ediyor. Senin için dua etmiyor.
Hayır, kesinlikle yanılıyorsun. Böyle bir şey yapmaz. Onu tanıyorum. Bu mümkün değil.
Ah Tanrım, Tanrım. O kadın ne istiyorsa onu yapıyor. Hangi anne kızını kenara çekip git, onun yuvasını yık der. Pari'nin yaptığı yanlışlar o annesinin öğrettikleri yüzünden. Eğer o zaman annesi ona bir tokat vursaydı bu durumda olmazdık. Ama hala zamanımız var. Şimdi sakin ol, yoksa yarın çok pişman olacaksın. Şu an ince bir çizgidesin. En küçük bir hatanda, en küçük bir hatanda büyük bir zarar göreceksin. Bunu unutma sakın. Anladın mı beni?
Gurpreet teyze beni Pari'den hiç ayırmadı. Ama bugün yanında sadece Pari var. Ben de yanında olmalıydım. Pari benim can dostum. Bu yüzden onu bugün yalnız bırakamam.
Galiba sözlerim onun üstünde etkili oldu. Bu Neeti denen kız tam bir akılsız. Hemencecik sözlerime kandı.
Alo Pari, ne oldu?
Ne zaman geleceksin? Ne yapacağımı bilmiyorum. Annemi nasıl çıkaracağım? O hapiste Neeti. Özür dilerim. Kusuruma bakma. Seni de üzdüğümü biliyorum ama lütfen hemen buraya gel lütfen. <laughs>
O ne demek, sen delirdin mi? Lütfen ağlamayı bırak.
Ben hemen geliyorum, üzülme.
Tamam Neeti, hemen gel. Neeti, biliyor musun sensiz çok yalnızım. Sen yokken çok korkuyorum. Çok bunalıyorum. Annem kalp hastası Neeti. Ya ona bir şey olursa?
Hayır hayır, ona bir şey olmayacak. Kendini salma, ben geliyorum ve ikimiz birlikte bir şeyler bulacağız. Onu nezarette bırakmayacağız, merak etme.
Ama bunu nasıl yapacağız? Annemin masumiyetini kanıtlayacak bir kanıt bulmamız gerekiyor. O kolyeyi annemin çalmadığına, masum olduğuna komiseri nasıl ikna edeceğiz Neeti, nasıl?
Sen merak etme. Ne yapacağımızı ben güzelce planladım, tamam mı? Sen üzülme. Birazdan geliyorum.
Lütfen Neeti, hemen gel lütfen.
Ah Tanrım, bu kız akıllanacak mı? Onu durdurmak için hemen başka bir şey düşünmem gerek.
Nine?
Evet, ne düşünüyordun? Söyle.
Gitmem gerekiyor. Çünkü Pari'nin annesi kendi annemden farklı değil. Senden istediğim tek şey beni üzecek bir şey söylememen, çünkü kararım değişmeyecek nine.
Ben seni niye üzeyim kızım? Benim tek istediğim hak ettiğin şeyi alman. Annenle ikimiz iyiliğini istiyoruz. Tamam mı? Bu evin gelini sensin. Seni gelinleri olarak görecekler. O parayı değil.
Biliyorum, benim iyiliğim için yaptın, biliyorum. Ama onun annesi hakkında kötü düşünemiyorum. Bana ihanet eden de yanlış yapan da Pari'ydi. Annesinin bir suçu yok ki. Onu tanıyorum. O çok iyidir. Hem de çok iyi. Biliyor musun? Ben çocukken annem istediklerimi yapmadığı zaman ağlayarak ona giderdim ve benimle kendi annem gibi ilgilenirdi. Yanlışımı söylerdi. Ve eğer isteği makul bir şeyse onu yerine getirirdi. Biz çocukken en sevdiğim şeyleri yapıp parayla bize yedirirdi. <laughs> Hem de kendi elleriyle.
Ya.
<laughs>
Yani Gurprit'i yeterince iyi tanımıyormuşum. Ama onu gördüğüm zaman birden sinirleniyorum. Niye? Çünkü bana sorarsan onun kızı senin yuvanı yıktı ve bu sırada parayı hiç durdurmadı.
Dinle beni. Şimdi sırası değil. Pari'nin yaptıklarını hatırlıyorum. Ama şimdi yapmam gereken annesini dışarı çıkartmak.
Bu son kararım mı?
Evet. Son kararım. Ne olursa olsun onu oradan çıkartacağım, tamam mı?
Tamam.
Artık bir karar verdiğine göre ben seni durduramam ama gerekirse ben Gurpreet'i kurtarmana yardım edebilirim tabii kabul edersen. Karakola ben de gelirim, Pari ile Gurpreet'e birlikte yardım ederiz. Ama bir sorun var. Yani Gurpreet'in masumiyetini kanıtlamalıyız.
Nasıl kanıtlayacağımızı iyice düşündüm.
Ya, peki planın ne? Bu kız sonunda benim başımı yakacak. Bu işin benim başımdan çıktığını bir şekilde öğrenirlerse... Evet, iyi düşünmüşsün. Hadi gidelim. Ama bir şey unutma. Ben sadece senin için geliyorum. O para için değil.
Ah, teşekkür ederim. Ben hazırlanayım.
Tamam, git. Hayal etmek kötü bir şey değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.